Evet arkadaşlar, MUBA'dayız. Üçüncü testte devam ediyoruz. Bu testin soruları sanki biraz daha kısa çözümlü, daha kolay. İlk sorumuzda bir bankamatik şifresi oluşturmamız isteniyor. Binler basamağı sıfır ve birden farklı olacak. Rakamlarından en az bir tanesi beşten büyük olacak. Ve şifreyi oluşturan sayı rakamların her birine tam bölünebilmektedir diyor. Şimdi o zaman arkadaşlar bu şartları sağlayan en küçük sayıyı yazmamızı istiyor. O zaman e, biz eğer altı olarak kullanırsak beşten büyük olan sayımızı, altının böleni çok. iki, bir, üç hepsi de altıya bölünüyor. O yüzden altıya bölünme kuralı da ikiye ve üçe bölünme olduğu için altı bizim için avantajlı olacak. Ama en küçük sayı olsun dediği için altıyı birler basamağına yerleştireceğiz. Buraya normalde bir yerleştirirdik ama binler basamağı sıfır ve birden farklıdır dediği için buraya ikiyi yerleştireceğiz. Buralara e, rakamlar toplamında üçün katı olması gerektiği için sıfırı kullanmayacağız. Buralara da bir ve üçü yazacağız. Bu şekilde arkadaşlar hem sayımız altıya tam bölünen bir sayı olduğu için rakamları toplamı üçe bölünüyor. Hem de çift. Bu şartları sağlayan en küçük sayı iki bin yüz otuz altı olur. Rakamları toplamı da bu durumda tabii ki on iki olacak. İkinci soruya bakalım. Toplam sekiz şubesi olan bir okul. Sınıfların hepsinde eşit sayıda öğrenci var. Bir tanesindeki sınıflarda, her birinden bahsediyor aslında sınıfların. Bir tanesindeki öğrencilerle iki kişilik, üç kişilik ve dört kişilik üç farklı grup oluşturuluyormuş ve grup türünden eşit sayıda oluyormuş. O zaman şimdi önce bir sınıfı ele alalım. iki kişilik, üç kişilik ve dört kişilik gruplar oluşturacağız. Grup sayıları eşit olacak. O zaman grup sayılarını x dersem, iki kişilik gruplardaki kişi sayısı iki x, üç kişilik gruplardaki üç x, dört kişilik gruplardaki de dört x olacağı için bir sınıfta demek ki dokuz x öğrenci var. Yani bir sınıftaki öğrenci sayısı dokuza bölünmek zorunda. E, sınıf sayıları eşitti. sekiz tane şube vardı. O yüzden sekiz ile de dokuzu çarptığım zaman yetmiş iki x oluyor. Yani okuldaki öğrenci sayısı yetmiş ikiye tam bölünmeli. Şıklardan yetmiş ikiye tam bölüneni arıyoruz. iki yüz on altı tam bölünüyor. Üçüncü soruda arkadaşlar birbirine eş iki çubuk hiç artmayacak şekilde parçalara ayrılacaktır. Üçer ve dörder santimetre şeklinde ayrılacakmış. O zaman bizim çubuğumuz on iki x uzunluğundadır değil mi? üç ile dördün ekoku on iki olduğu için on ikinin katı bir sayıdır çubuğumuzun uzunluğu. on iki x dersek dörder santimetrelik parçalara ayırdığımızda üç x tane parçamız olur. Üçer santimetrelik parçalara ayırırsak dört x tane parçamız olur. üç x ve dört x bizim parça sayımız. Ama bize kesim sayısını soruyor. Kesim sayısı önceki testte de bahsetmiştik. Her zaman parça sayısından bir eksik oluyordu arkadaşlar. O yüzden parça sayılarımız bunlarsa kesim sayılarımız birer eksiğidir. O zaman toplam kesim sayımız ne olur? yedi x eksi iki olur.
Biz o zaman şimdi şıklara bakacağız. Eksi iki dediği için şıklara iki ekleyeceğiz. Ters işlemden iki ekleyeceğiz. Ondan sonra yediye bölünüyor mu diye bakacağız. Şıkların hepsine iki ekliyoruz. on yedi, yirmi bir, yirmi yedi ve otuz dört. Bu sayılardan hangisi yediye tam bölünüyor? yirmi bir. O yüzden cevabımız Bursa'dır. Dokuzuncu soruya, dördüncü soruya bakalım. Burada her bir daire diyor komşusu olan karelerin çarpımına eşittir. Şimdi burada dokuz yazdığı için yan karelerde ne yazabilir? bire dokuz, üçe üç ya da bir burada dokuz burada. Bu şekilde yazabilir. Buranın on sekiz olması için burası bir ise buranın on sekiz, burası üç ise buranın altı, burası dokuz ise buranın da iki olması gerekir. O zaman A sayısı hangisi olabilir? Şu iki karede yazdığımız bir, üç, dokuz ve iki, altı, on sekizin çarpımları şeklinde olan sayılar A'ya yazılabilir. Şıklardan bakıyoruz hangileri var? iki. Burayı bir, burayı iki alırsam evet iki yazabiliyorum çarpımlarından. on sekiz. Burayı iki, burayı dokuz alırsam ya da burayı üç, burayı altı alırsam çarpımları on sekiz olur yazabilirim. yüz altmış iki yazabilir miyim? Buraya dokuz, buraya on sekiz alırsam çarpımları yüz altmış iki olur. O da oldu. Ama seksen biri elde edemiyoruz arkadaşlar şu karelerde yazdığımız sayılardan. Beşinci sorumuza bakalım. Burada iki tane hattımız var. Birinci hat şu şekilde soldaki üçgen şeklinde turluyor. İkinci hatta ise şu sağdaki üçgen şeklinde turluyor. Buna göre arkadaşlar birinci hat iki durak arası otuz dakika sürüyormuş. Giden her durakta da on dakika bekliyormuş. O zaman bir tam turu kaç dakikada atarız? otuz dakikada gittik, on dakika bekledik kırk. otuz dakika gittik yetmiş, on dakika bekledik seksen. otuz dakika gittik yüz on, on dakika bekledik yüz yirmi. İkinci kez hareket etmemiz için yani yüz yirmi dakika geçmesi lazım. Bu bir tur. Bize birinci hat beş seferini beşinci seferini tamamladığında diyor. Bir tur yüz yirmi dakika ise beş tur altı yüz dakika sürer değil mi? altı yüz dakika sonra ikinci hattı kullanan dolmuş kaç tam tur atmış olur diyor. Şimdi ikinci hattın bir tam turuna bakalım. O kırk dakikada ulaşıyormuş duraklar arasına ve beş dakika bekliyormuş. O zaman buradan başladık. kırk dakika gittik. beş dakika bekledik kırk beş. kırk dakika gittik, beş dakika bekledik doksan. kırk dakika gittik, beş dakika bekledik yüz otuz beş. Bir tam turumuz yüz otuz beş dakika sürüyor. O zaman altı yüz dakika içinde kaç tane yüz otuz beş vardır? dört tane. Yani dört tam tur atmış olur.
Altıncı sorumuza bakalım. Yine önceki testte de yaptığımız üstte ve sağda yazılan sayılar o karelere yazılan sayıların çarpımıymış. Hizasındaki karelerde yazılan sayıların çarpımıymış. Bu tür sorularda beşleri yerleştirerek başlayın, daha kolay olur demiştik. Şimdi o zaman bakıyorum şurada beşe bölünen on beş var. on beşi ben üç ve beş diye ayıracağım ama buraya beşi yazamam. on iki beşe bölünmediği için beşi buraya yazıyorum. Buraya üçü yazıyorum. Burada on iki olduğu için üç kere dört on iki. Buraya arkadaşlar altı için bir ve altı yazabilirim. Çünkü iki ile üç yazarsam üçü kullanmıştım. bir ile altıyı yazacağım. Buraya bir, buraya altıyı getirmem lazım. Çünkü buraya bir yazarsam buraya on iki yazamayacağım. Öyle bir sayım yok. birden altıya kadar sayıları kullanacağım. O yüzden buraya bir, buraya altı yazarım. on iki için de o zaman altı kere iki demiş olurum. O zaman M sayımız beş kere ikiden on olur. N sayımız da bir kere dörtten dört olur. M ile N'nin toplamını soruyor bize. on dört. Yedinci soruda arkadaşlar bize alanları vermiş. A ve B bölümlerinin alanlarını bulmamızı istiyor. Şimdi öncelikle biliyorsunuz alan kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. Buranın alanı kırk iki, buranın alanı yetmiş ve kenar sayıları doğal sayı olduğuna göre kırk iki ile yetmişi ikisini birden bölen bir sayı bulmam lazım. yedi ikisini de böler. O zaman ben buralara yedi desem. Bu soruları yaparken arkadaşlar e, kullanabileceğiniz düzgün sayılar seçiyorsunuz ikisini de bölen. Eğer olmazsa işleminizin sonunu getiremezsiniz zaten. O zaman silip başka bir ortak bölenle tekrar deneyebiliyorsunuz. Burası yedi ise burası altı olur. kırk iki etmesi için. Burası yedi ise burası on olur. Şimdi yüz sekizi bölen on altıdan büyük bir sayı düşünüyorum. on sekiz olabilir. O zaman buranın on sekiz olabilmesi için şu uzunluğun burada on altı vardı. Buraya iki kalır. Burası on sekiz olursa altı ile on sekizin çarpımı yüz sekizi veriyordu. O zaman burası altı olabilir. elliyi bölen sayılardan arkadaşlar şuraya on, şuraya beş yazabilirim. O zaman toplamı on sekiz olacağı için buranın onunu kullandık. Buraya sekiz kaldı. Buraya da beş demiştim. O zaman A'nın alanı iki kere yediden on dört. B'nin alanı da beş kere sekizden kırk olur. A ile B'nin toplamı o zaman arkadaşlar elli dört olur. sekizinci soruyla devam ediyorum. Ali ve Merve sayı oyunu oynuyorlar. Ali üç yüz yirmi dörtten ileriye doğru üçer üçer, Merve dört yüz otuz altıdan geriye doğru beşer beşer say-, sayıyor. Aynı anda karşılıklı olarak birer sayı söyleyeceklerdir. Kaçıncı söyledikleri sayı aynı sayı olur diyor. Denklem kuracağız arkadaşlar. Şimdi x'inci sayı aynı olsun diyeceğiz. O zaman Ali'nin söylediği sayı kaç olur x'inci adımda? Ali üç yüz yirmi dörtten başlamıştı zaten. Her seferinde üç üç arttırırsa x'inci sayısı üç yüz yirmi dörtten üç x fazla olur değil mi? Merve'nin sayısı ise x'inci söylediği sayı ne olur? dört yüz otuz altıdan geriye doğru beşer beşer saydığı için dört yüz otuz altı eksi beş x olur. X de aynı sayıyı söylesin diyor. Yani eşit olacak. O zaman eksi beş x'i buraya artı beş x olarak alıyorum sekiz x. üç yüz yirmi dördü eksi üç yüz yirmi dört olarak alıyorum yüz on iki. İki tarafı da sekize bölüyorum. X eşittir on dört. Yani gayet kolay bir denklemle sorumuzu çözüyoruz. Gördüğünüz gibi on dördüncü sayı aynı olur. Tabi yazarak da yapabilirsiniz ama bu çok daha kısa ve kesin bir çözüm. Dokuzuncu soruda arkadaşlar bir atölyede maket araba üretimi yapılıyormuş. Kolilere konularak mağazalara gönderilecek on desteden az araba sayısı, yani yüzden az. altışarlı veya sekizerli konulduğunda beş maket araba artmaktadır. Bu şekilde her seferinde aynı sayı kalıyorsa biz onları kenara ayırıyorduk, hatırlayın. Ben bu beş maket arabayı kenara ayırıyorum. Yani benim araba sayım artık altıya ve sekize tam bölünüyor. altıya ve sekize tam bölünen sayı ekokları yirmi dört olduğu için yirmi dördün katı olan bir sayıdır. Burada üç katını alıyoruz. yetmiş iki diyoruz. Neden üç katını alıyoruz? dört katını alsaydık o da yüzü geçmezdi. Şimdi dört katını alırsak doksan altı arabamız var deriz. Kenara da beş araba ayırmıştık. Onu da eklersek yüz bir olur. Yani yüzü geçer. Ben bunu istemiyorum. O yüzden üç katıyla bırakıyorum. yetmiş iki araba olur. Kenara ayırdığım beş arabayı da eklediğimde yetmiş yedi maket arabam olduğunu bulurum. Bunları yedişerli olarak yerleştirirsem kaç koli kullanırım? yetmiş yediyi yediye bölüyoruz. on bir koli kullanırız. onuncu soru yine bir kendi kurdukları bir kod oluşturma sorusu. Örnekten daha güzel anlıyorduk demek istediğini. Şimdi önce sayıyı arkadaşlar asal çarpanlarına ayırmamızı istiyor ama, e, içinde olsun olmasın iki, üç, beş, yedi diye bütün asal sayıları yazmamızı istiyor. O yüzden mesela bin dört yüzü ayırırsak normalde içinde bin dört yüzün üç yok değil mi? Ama buraya üçü de yaz diyor. Hani üç olmadığını da görecek buradan. bin dört yüzü ayırdığımızda normalde ikinin küpü, beşin karesi ve yedi üssü bir diye ayırırız. Ama burada üçü de yazmamızı istiyor kuralda. O yüzden onu da üç üssü sıfır olarak ekliyoruz. Sonra arkadaşlar ayırdıktan sonra diyor üsleri topla. Eğer çiftse B M yaz, tekse M B yaz diyor. Tamam. Ondan sonra da bu üslere birer ekle diyor. İşte şu yazdığım birer eklediğin zamanki şu sayılar bizim kodumuzu oluşturacak diyor. Aşağıdaki sayılardan hangisinin kodu M B beş bin yüz on ikidir diyor. Şıkların hepsinin kodunu buluyoruz arkadaşlar. Şimdi on ikiyi asal çarpanlarına ayırırsam ikinin karesi çarpı üçün birinci kuvveti. Ee, yüzü ayırırsam ikinin karesi çarpı beşin karesi. yüz on ikiyi ayırırsam iki üssü dört çarpı yedi üssü bir. iki yüz onu ayırırsam iki üssü bir, üç üssü bir, beş üssü bir, yedi üssü bir. Önce ne yapacaktık? Üsleri toplayacağız. B M mi, M B mi yazacağız? Onu bulacağız. Şimdi burada üsler toplamı üç. O yüzden tek olduğu için bunda M B yazarız. Burada üsler toplamı dört, B M yazarız. Üsler toplamı beş, B, M B yazarız. Üsler toplamı dört, B M yazarız. Bana M B'ler lazımdı. O zaman B M'leri attım. Şimdi şu kodu arıyorum bu sayılarda. beş, bir, bir, iki. Biz bunların bir altını aslında buluyorduk üstlerimiz olarak. bir ekleyince kod oluşuyordu. Demek ki benim üstlerim dört, sıfır, sıfır, bir olmalı. Bakıyorum hangisinde üstler dört, sıfır, sıfır, bir. Bunda değil. dört, üçün yok, beşin yok yani sıfır ve yedinin birinci kuvveti. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. on birinci soruya gelelim. on birinci soruda arkadaşlar yüz kırk dört ve yüz doksan iki olan uzunlukları, e, bu şekilde olan kütükleri en büyük boyda keseceğiz. Tabii ki bildiğiniz gibi EBOB sorusu. E B O B'larını aldığımız zaman bunların kırk sekiz olarak buluyoruz. Demek ki yüz kırk dörtten üç parça, yüz doksan ikilikten de dört parça elde ederiz. Peki bunun için kesme ve boyama sürelerini vermiş bize. Parça sayısından bir eksik oluyordu kesme sayısı. Çünkü mesela bir bütünü iki parçaya ayıracağınız zaman bir kesme yaparsınız değil mi? Parça sayısından o yüzden bir eksik oluyor. üç parça için iki kesme, dört parça için üç kesme yaparım. Yani toplam beş kesme işlemi yapacağım. Her parçanın iki ucunu da boyayacakmışım. O yüzden üç parçam varsa altı boyama, burada da dört parçam varsa sekiz boyama yaparım. Yani toplamda on dört boyama yaparım. Kesme işlemi yirmi saniye sürüyormuş. O zaman beş kere yirmiden yüz saniye. Boyama işlemi on dört sürüyormuş. on dört ile boyama işlemi pardon on iki saniye sürüyormuş. O yüzden on dört ile on ikiyi çarpıyoruz. yüz altmış sekiz saniyede boyama sürüyor. Toplam iki yüz altmış sekiz saniye. Bunu bize dakika ve saniye olarak sorduğu için altmışa bölüyoruz. dört tam dakika. Geriye kalan yirmi sekiz de saniyemiz oluyor. on ikinci soruda arkadaşlar burada da bir tanım yapmış yine. Özgün sayı tanımı. Bu da şöyle oluyormuş. Sayıyı asal bölenlerine ayırdığımızda asal bölenlerin toplamına bölünüyorsa sayımız özgün oluyormuş. O zaman bakalım yüz kırk dört özgün bir sayı mı? yüz kırk dördü asal çarpanlarına ayırırsak ikiye bölünür dört kere iki, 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 iki. Ondan sonra da dokuz kalır. üç, üç der bitiririz.
Yani sadece asal çarpanları iki ve üçtür. Asal çarpanların toplamı iki ve üçten beş. Peki yüz kırk dört beşe bölünür mü? Hayır, bölünmez. O zaman Beren'in yanlış oldu. Yiğit'e bakalım. yüz kırkı asal çarpanlarına ayırırsak ikiye böldüm yetmiş, ikiye böldüm otuz beş, beşe böldüm yedi, yediye böldüm bir. Asal çarpanları iki, beş ve yedi. Toplamları on dört. yüz kırk on dörde bölünüyor mu? Evet, bölünüyor. O zaman Yiğit doğru cevap vermiş. yüzü asal çarpanlarına ayırırsak ikinin karesi ve beşin karesinden asal çarpanların toplamı yedi olur ama yüz yediye bölünmez. doksan altı beş kere ikiye böleriz. ikiye böldüm kırk sekiz, ikiye böldüm yirmi dört, ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç olur. Son olarak bir de üçe böleriz. Yani asal çarpanların toplamı iki ve üçün toplamından beş olur. Ama doksan altı beşe bölünen bir sayı mı? Hayır, değil. Fatih'e bakalım. ikiye böldüm kırk iki, ikiye böldüm yirmi bir, üçe böldüm yedi, yediye böldüm bir. Asal çarpanlarını ayırdık. Asal çarpanların toplamı on iki. seksen dört on ikiye bölünür mü? Evet, bölünür. yedi kere var. E o zaman Yiğit'in ve Fatih'in cevabı doğrudur deriz. on üçüncü soruya bakalım. Şimdi çok kolay, aşırı kolay bir soru. ikinin katlarına i yazıyormuşuz, üçün katlarına B, dördün katlarına F, beşin katlarına M yazıyormuşuz. Tamamına harf yazılan kaç sütun vardır diyor. <coughs> Yani biz hepsine bölünen sayıyı arıyoruz. iki, üç, dört ve beş hepsinin ekokunu alırsak arkadaşlar altmış olur. E, birden seksene kadar altmışın katı olan sadece altmışın kendisi var. O yüzden bir sütun olur deriz. on dördüncü soruda yine bir kesme boyama, aynı on birinci soruda olduğu gibi. Şimdi doksan altı ve yüz yirmi olduğu için uzunluklarımız E B O B'ları yirmi dört. Yani benim oluşturacağım parçaların uzunlukları en fazla yirmi dört olur. Dolayısıyla doksan altılıktan yirmi dörde bölersem dört parça, yüz yirmilikten de beş parça elde ederim. Kesim sayısı parça sayısından bir eksik oluyordu. Bu üç kesim, bu da dört kesim demek. Boyamada da arkadaşlar iki ucu da boyanıyormuş. Ama pardon, iki ucunun boyaması için dört lira veriyormuş. O yüzden kaç tane iki ucu boyanmış olur diyeceğiz. dört parça için dört boyama, iki ucunu bir boyama gibi almış çünkü fiyatı verirken. beş parça için de beş boyama. Yani toplam yedi kesim ve dokuz boyama yapacağız. yedi kesim tanesi yediden kırk dokuz lira eder. dokuz boyama her biri dört liradan otuz altı lira eder. Toplam ödeyeceğimiz fiyat o zaman seksen beş lira olur.
on beşinci soruda aşırı kolay bir soru. Rakamları toplamına tam bölünebilen tam, sayı, tam sayılara harşat sayısı denir diyor. Şimdi beş yüz onun rakamlar toplamı altı. Peki beş yüz on altıya bölünür mü? Hem çift hem de rakamlar toplamı üçün katı, o zaman bölünür. dört bin yirmi üç rakamlar toplamı dokuz ediyor. E, zaten dokuza bölünme kuralı da rakamlar toplamının bölünmesiydi. O yüzden bu da oluyor. Şunu bırakıyorum. iki yüz seksen sekiz rakamlar toplamı on sekiz. Bölünür mü? Evet bölünür. on altı eder. Ama yedi yüz kırk iki arkadaşlar rakamlar toplamı on üç ama yedi yüz kırk iki on üçe kalansız bölünmüyor. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. on altıncı soruda arkadaşlar yüz tane topumuz var. Birden yüze kadar numaralandırıyormuşuz. Rastgele bir top alıyormuşuz. iki ve üçe tam bölünebiliyorsa işimizi görüyormuş. Bölünen bir sayı olduğunu garantilemek için en az kaç top çekilmelidir? Şimdi bunu yapabilmemiz için iki ve üçe tam bölünen bir sayı ne demek? altıya tam bölünen sayı demek. Yani altının katı olan. yüzün içinde altının katı olan kaç sayı var? yüzü altıya bölerek buluruz bunu. on altı tane sayı var. Demek ki geriye kalan seksen dört sayı iki ve üçün tam katı değil. altının tam katı değil. O zaman biz bu sorularda arkadaşlar dünyanın en bahtsız, en kadersiz, en şanssız insanı olduğumuzu düşünüyoruz. seksen dört tane altının katı olmayan sayı var. Biz ilk seksen dört denememizde de bu seksen dört topu seçersek en şanssız insan biziz ya, mecburen seksen beşinci top kesinlikle altının tam katı olacaktır. Dolayısıyla cevabımıza seksen beş diyoruz. on yedinci soruda arkadaşlar yaşları asal sayı olan üç kişinin yaşları toplamı elli sekiz ve iki kişinin yaşları farklı otuz beştir. Hangisi bu kişilerden birinin yaşı olabilir? Şıklara bakıyoruz, çok da büyük sayılar değil. O yüzden küçük asal sayılardan düşünmeye başlıyoruz. Hatta en küçük asal sayımız iki ile başlıyoruz. Eğer iki uymasaydı üç, beş diye denemeye devam edecektik. Eğer en küçükleri iki olursa asal sayı olduğu için iki seçtik. İki kişinin yaşları farkı otuz beşti ya, o zaman biri de otuz yedi olabilir. Üçünün toplamı da elli sekiz olacaktı. otuz yedi de asal, bozmadı kuralı. Topladım, o ikisi otuz dokuz. O zaman üçüncü kişiye kaç kalır? on dokuz kalır. Peki on dokuz asal mı? E tamam, o da asal. O zaman o da benim işimi bozmadı. Onu da kullanabilirim. O zaman bu üç kişinin yaşları iki, otuz yedi ve on dokuzdur. Şıklarda hangisi var bu şıklardan? E, yazdığımız yaşlardan on dokuz var.
on sekizinci soruya bakıyoruz. Yine arkadaşlar burada yazan sayılar hizasındaki karelerdeki sayıların çarpımlarıymış. Ama birden sekize kadar birer kez yazacağız ve her satır veya sütunda iki doğal sayı bulunacak. Sonra içi boş kalanları karalayacağız. Şimdi o zaman arkadaşlar hep beş ile başlayalım demiştik. Burada beşe bölünen otuz beş, burada beşe bölünen yirmi var. O zaman bunların kesiştiği yere beş yazarak başlıyorum. Şimdi buraya beş yazdığım zaman diğer iki sayı yazma hakkım var zaten. yedi olması lazım. yediyi buraya yazamam. on sekiz yediye bölünmez. Buraya yazamam. O zaman buraya yazacağım. Bu iki kutu boş kalacak. Sonra arkadaşlar bakıyorum. Burası yedi ise diğer sayımın iki sayı hakkım var zaten. sekiz olması lazım. E sekizi buraya yazamam. altı var çünkü burada. altı sekize bölünemez. Buraya da yazamam. O zaman sekizi mecburen buraya yazacağım. E buraya sekiz yazdıysam diğer yazacağım sayı altı olmalı. altı ikiye bölünmez. yirmiye de bölünmez ama on sekize bölünür. O zaman altıyı buraya yazıp kalan kutularımı boyuyorum. Burası altı ise diğer sayımın çarpımları on sekiz olması için üç olması lazım. üçü buraya yazamam. dört üçe bölünmediği için buraya yazarım. Kalan kutumu boyadım. Buraya üç yazdığım zaman ya da dur şuradan yapalım. Buraya yirmi vardı. beş olduğu için diğer sayı dört olmalı. Buraya dört yazamadığıma göre dördü buraya yazdım. Burası boş. Burası dörttü. Buraya dört yazdığım için diğer sayım bir olacak. Burada zaten iki sayı yazmışım. Başka yazacak hakkım yok. biri buraya yazdım. Geriye kalan ikiyi de buraya yazdım. Boyadığımız boş olan kutuları soruyordu bize şıklarda. A şıkkında bulabiliyoruz. on dokuzuncu soruya bakalım. Bir torbanın içerisinde kırmızı ve mavi renk olmak üzere toplam yirmi dört bilye var. Mavi renk bilyelerin asal çarpanları ile kırmızı renk bilyelerin asal çarpanlarının aynı olduğu bilinmektedir. O zaman iki seçeneğimiz var arkadaşlar. Ya seçtiğimiz sayılar sadece ikinin kuvveti olan sayılar olacak. Yani tek asal çarpanları iki olacak. Şurada. Ya da asal çarpanları sadece iki ve üç olacak. beşi kullanmıyorum çünkü içinde beş olan sayıları topladığım zaman toplamının da beşin katı olması gerekirdi. Ama burada beşin katı değil. O yüzden beşe hiç bakmıyoruz. Sadece ikiye bakıyoruz. Bir de iki ve üç olanlara bakıyoruz. Peki tek üçlere niye bakmıyoruz? Tek üçün kuvveti olan sayılar da tek asal çarpanı üç olan sayılar üç, dokuz, yirmi yedi diye gidiyor. Buradan da iki sayı topladığım zaman bana yirmi dördü vermeyecek. O yüzden tek üçü de kullanmıyorum. Şimdi asal çarpanı iki ve üç olan sayılara bakacağız.
Toplamları yirmi dört olacak şekilde. Yani benim sayılarımın o zaman altının katları olması lazım. altının katları altı, on iki, on sekiz, yirmi dört diye gidiyor. Benim işime yarayanlar altı, on iki, on sekiz. altı ve on sekiz alabilirim. on sekize altı alabilirim. on ikiye on iki alabilirim. Hep toplamları yirmi dört bakın. Sadece ikinin kuvveti olan sayıları düşünürsem ikinin kuvveti olan sayılardan toplamı yirmi dört olan sekiz ve on altıyı kullanabilirim. Bunlar yer de değiştirebilir on altıya sekiz diye. O zaman bir, iki, üç, dört, beş farklı değer alabilir mavi bilye sayısı. Şuradan gördüğümüz gibi. yirminci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Burada yan yana hikaye kitapları ve roman kitapları dizilmiş. Bir rafın uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi burada arkadaşlar bir hikaye kitabının şu kalınlığı beş santimetreymiş. Uzunluğu da şurası da yirmi santimetreymiş. O zaman burası beş, burası yirmi. beş, yirmi, beş, yirmi diye gidecek. En son dik hikaye kitabıyla bitmiş. Yani şöyle yirmi beşin katları olarak buraya kadar gelecek. En sonda bir tane de fazladan beş olacak. Roman kitaplarının dizilişine bakarsak roman kitaplarının kalınlığı on santimetre, uzunluğu da yirmi. on, yirmi, on, yirmi diye gidecek. Yani otuzun katı olacak. Ta ki son kitaba kadar. Buraya kadar otuzun katı olacak. Son kitapta da bir on fazlalığı olacak. Yani ben öyle bir şık işaretleyeceğim ki yirmi beşe bölününce beş kalanını verecek. otuza bölününce on kalanını verecek. yüz elli yirmi beşe tam bölünüyor. yüz elliyi yirmi beşe bölersem beş değil yirmi kalıyor. üç yüz yirmiyi yirmi beşe bölersem yine beş değil yirmi kalıyor. iki yüz sekseni yirmi beşe bölersem beş kalıyor. iki yüz yetmiş beş bölünüyor çünkü. otuza bölün, bölersem de iki yüz yetmiş bölündüğü için on kalıyor. O zaman benim aradığım şık iki yüz seksendir. Cevap Ceyhan'dır.